Abdurrahman Bozdoğan'la ikinci el YouTube kanalındasınız. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Şu anda otomobil piyasası tamamen 4 Kasım'a odaklanmış durumda. BYD'nin 4 Kasım'da kim bilir belki 700 bin liraya, 800 bin liraya sıfır araçlar getirileceği, fiyatların bu şekilde açıklanacağı bekleniyor. Gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Zaten şunun şurasında 4 günümüz kaldı. Hem yeni modeller satışa sunulacak hem de fiyatlar açıklanacak. Bir fiyat listesi verilecek bize. Avrupalı otomobil üreticileri de bu açıklamaları bekliyor ve konuya göre pozisyon alacak durumdalar. Özellikle Volkswagen tarafında biliyorsunuz indirimler yansımıştı geçtiğimiz ay. 300 bin liraya kadar olan indirimlerden bahsediyorum. Şu anda da BYD'nin hangi fiyatlardan satış yapacağı, hangi fiyatlardan araç satacağını bekliyor tabiri caizse hem alıcılar, hem galericiler, hem bayiler, hem Avrupalı otomobil üreticileri şu anda bu 4 Kasım'a kilitlenmiş durumda. BYD ve Chery'nin daha önceden zaten Türkiye'ye yapacağı yatırımdan bahsetmiştik. Manisa'da ve Samsun'da açılacak fabrikalardan, 2026'nın başına kadar yetişecek olan fabrikalardan bahsetmiştik. Ben açıkçası 2026 hani çok aslında şey bir tarih gibi duruyor. Geç bir tarih gibi duruyor da sadece bir sene var ki BYD'nin yaptığı açıklamaya göre 2025'in sonuna yetiştiririz diye düşünüyorlar ki bu süreye tam bir yıl kaldı. Chery Samsun'da fabrika kuracak ve büyükçe bir alan tahsis edilmesi bekleniyor. Deniz kenarında Çinli firmaların Türkiye'yi sadece pazar olarak mı gördükleri yoksa Avrupa'ya açılmayı mı hedefledikleri şu an için belirsiz. Ancak tabii ki Türkiye'ye araç satmak için Türkiye'de fabrika kurmak sadece çok büyük bir masraf. Bu yüzden ben Avrupa'nın özellikle son günlerde %45'e varan bir vergi arttırımı matrah durumu var Çinli araçlara karşı. Ben açıkçası Türkiye'ye yaptıkları fabrikadan sadece Türkiye'ye değil Avrupa'ya da araç satılacağını düşünüyorum. Çünkü Avrupa'daki ek vergi getirmek isteyenler Çin'de üretilen araçlara ek vergi getiriyor. Türkiye'de üretilen araçlara karşı bir ek vergi söz konusu olmadığı için de Türkiye'de ürettikleri araçları Avrupa normal vergilendirme sistemiyle satın alacağını düşünüyorum. Yani BYD firmasının otomobil piyasasını sarsacağı 2-2-4 sarsabilir. Ben sarsacağını düşünüyorum. Çünkü kampanyalar hala devam ediyor. Volkswagen ve diğer büyük firmalar zor durumda. Kim Volkswagen'e 300 bin lira indirim yaptırabilir? Gerçekçi bir şeyler var demek ki. Kaldı ki Volkswagen Almanya'daki 4 fabrikasının kapatacağına dair söylentiler de söz konusu. Yani BYD firması 2024-2026 arasında büyük bir araç satışı planlıyor. Rekabet gücü yüksek ve dünyayı istila etmeyi planlıyor diyebiliriz tabiri caizse. Şimdi elektrikli araç üretimi dediğimiz zaman tabii aklımıza ilk başta Çin geliyor. Çünkü pil maliyetlerinde bir düşüş trendi var. Çinli firmaların rekabet gücünü de bu arttırıyor. Çünkü 2008'den beri pil maliyetlerinde belirgin bir düşüş yaşanmakta. BYD ve teknolojilerinde de belirli bir yükseliş yaşanmakta. BYD gibi Çinli firmalar maliyetleri düşürerek Avrupa araçlarına karşı çok büyük bir avantaj sergiliyor.
2025 yılında otomotiv marketi zorlu olacağı, bayağı bir kapışmalı olacağı benziyor. Çünkü Çinli şirketlerin güçlenmesi rekabeti haliyle kızdırıyor. Avrupa'da Çinli üreticilere karşı bir ek vergilendirme sistemiyle bir savaş söz konusu tabiri caizse. Çin'e karşı bir savaş ilan etmiş durumda. Çinli firmalar ise ellerinde olan ucuz iş gücü, ucuz üretim kartını oynayarak tabiri caizse hem Türkiye'yi hem Avrupa'yı işgal etme, istila etme derdinde. Avrupa'da fosil yakıtlarla çalışan araçlar teknoloji yatırımı gerektirecek gibi duruyor. Çünkü şöyle düşündüğünüz zaman bir tarafta elektrikli araçların, bataryaların bir geleceği var. Diğer tarafta hala fosil yakıtlar üreten Avrupalı bildiğimiz firmalar var. Önümüzdeki yıllarda bunun aslında kimin lehine kimin aleyhine olacağı belli olacak ama ben hala bir süre fosil araçlar devam edeceğini, hüküm süreceğini öngörüyorum. Çünkü evet, elektrikli araçlar çok büyük bir şeye uğradı. Nasıl derler? Çok büyük bir rağbete uğradı. Ancak işin sonunda elektrikli araçlara gerekli olan bataryayı yetiştirmekte firmalar zorlandı. Bu zorlanmayı nasıl alt edecekler? Mecburen bir yandan da fosil yakıtlarla çalışan araçlar satarak bu uçurumu tabiri caizse düzeltmeyi planlıyorlar diye düşünüyorum. Peki kampanyalarda ve euro kurunda durumlar ne? Biliyorsunuz euro 1 lira 15 kuruş, 1 lira 20 kuruş bir düşüş gerçekleştirdi. Şöyle bir hesapladığımız zaman 1 milyon lirada 25-30 bin lira bir düşüş söz konusu. Yani 2 milyonluk bir araçta 50-60 bin liralık bir düşüş gelmesi beklenir teknik olarak baktığımızda. Ancak bu indirimlere, yani Kasım ayı fiyat listesine yansıyacak mı yansımayacak mı bunu hep beraber göreceğiz. Ancak Volkswagen zaten 50'ye 60'ı geçtik, 300 bin liraya kadar indirim yaptığı araçlar mevcut. Yani şu anda tamamen bizim gözümüz kulağımız nerede? 4 Kasım'da açıklanacak BYD'nin araç fiyat listesinde açıklanacak Türkiye'de satılacak araçlarda ve Avrupa arabalarıyla rekabet edeceği de 2-2-4 zaten. Sıfır araç alma ihtimali düşük olanlar için ikinci el piyasasının sıkıntılı olduğunu söylememde yarar var. Çünkü ikinci el piyasasında şu anda tabiri caizse yaprak kıpırdamıyor. 2010-2015 yılları arasında ikinci el araç satışında bir artış var. Genel olarak ikinci el fiyatları artmıyor. Pazarda kan kaybı devam ediyor. Fiyatlar artmıyor. Evet, ikinci el araç satışında artış söz konusu ama genel olarak pazarda bir kan kaybı da devam ediyor. Sıfır otomobil alımında da kampanyaların etkisi söz konusu. Alıcılar yüksek fiyatlar nedeniyle sıfır araç almaya yöneliyor. Yani ikinci el araçlarda o kadar sıfır araçlar arasındaki fiyat farkı o kadar az ki insanlar diyor ki en azından sıfır araç alalım, aldığımıza değsin. Devam eden kampanyalarda haliyle ikinci el pazarını çok da olumsuz etkiliyor.
Yani durumlar bu şekilde ikinci el piyasasında. İkinci el piyasası, sıfır araç piyasası şu anda gözünü 4 gün sonra açıklanacak olan BYD'nin yeni araçlarına ve fiyatlarına dikmiş durumda. Benim de açıkçası tamamen şu anda merakla beklediğim liste BYD'nin araçlarında. Nasıl olacak, nasıl gidecek, nasıl sipariş verilecek, bunları önümüzdeki günlerde hep beraber YouTube kanalımda paylaşmaya devam edeceğim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, esen kalın.